iki yüz kilo civarında tahmin ediyoruz ama kaç gelecek bakalım. Eğer öyle gelirse rekor bir domuz olacak.
Yok mu daha? Dayı dedik misin amına koyayım? Tez olsun dedik, indirdim orayı.
Bu domuz yerde kesilmediği halde yüz altmış sekiz.
Şu çukura vereyim arkaya.
Ha ha oraya ver ya oraya.
Şu arabayı alın oradan.
Tam bu şekilde oraya gel.
Dur geliyorum oraya ben. Kaç.
Girme altına. Gözüküyor mu ya?
Az daha çevir çek.
Yalasına eğiliyor bak. Gitme seçkin. Tamam abi, ben ellemiyorum. Gözüküyor mu ya? Yüklü calasına.
Gözükmüyor.
Dur dur. Ha tamam tamam.
yüz seksen iki.
Evet, tam yüz seksen iki kilo geldi arkadaş.
Ben de iki yüz kilo sandım.
Aman.
Evet.
Çek çek yukarı çek.
Hidroli indirsin biraz hidroli. yüz seksen iki kilo geldi arkadaşlar. Rıdvan abi çekil oradan. Evet, domuz tam yüz seksen iki nokta altmış kilo.
on lira veriyorum, on lira.
Sen ne istiyorsun usta?
elli lira istiyor.
Kaç?
Çok az verdi ya, elli.
E sen de çok az verdin yer iki yüz kilo ya.
E yetmiş beş lira vereyim hadi.
Ne diyorsun? Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Alıcıya satıcıya hayırlı olsun. Köpeklere götür yesin. Bir sene yiyecek çıktı.
Yeter mi bir yıl?
E yeter iyi bir köpeğe bir sene ne olacak? Derin dondurucuya koydursun. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. İyi günler. Seçkin Usta.
Nereye gidiyor?